Hor görüldü sevdalarım, vatan için kavgalarım. Ben küçülmeden yaşarım, isterseniz asın.
Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var.
Sözüm ona Almanya'da Merih Demiral'a 2 maç ceza vermişler. Ya sizin adaletiniz batsın ya. Ey UEFA, sen kimsin ya? Şimdi biz de yarınki maça taraftarımızla birlikte gidiyoruz. Hadi bakalım ya. Bozkurt işaretini yapınca acaba bana da ceza verebilecek misiniz ya? Gücünüz yetiyor mu? Hadi o zaman görelim sizi. Hadi o zaman görelim sizi.
Guckt euch das jetzt an, was hier abgeht. Was wollt ihr mir erzählen, Mann? Halbe Million Türken hier. Schaut euch das mal an.
Hadi. Haydi.
Was wollt ihr mir noch erzählen?
Haydi.
Alter, das ist unglaublich.
Hadi Fehmi.
Oğlum kalk ayağa. Abi kalk artık ayağa bak benim sinirlerim. Abi bak bırak kendini çok kendini çok. Hadi. Garip abi. Abi.
Ben Fenerbahçe altyapısındayken 2014'tü sanırım. Ronaldo da o zaman Ballon d'Or kazandı. Bizim o zaman televizyon odamız vardı. Bunu beni izleyenler zaten benim zamanımdan izleyenler anlıyordur. Televizyon odası vardı o zaman. Hep altyapıdan oynayanlar hep birlikteydik. Ronaldo o zaman Ballon d'Or kazanmıştı. 2014 sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben de o zaman telefondan Ronaldo'yu çekmiştim. Hala telefonumda duruyor. Şu an biraz bakmam lazım ama Ronaldo'yu gösterdim hatta. Ronaldo hatta ağlamıştı. Öyle bir aynen ağlamıştı. Ben onu çekmiştim. Ondan yaklaşık 5 sene, 4 sene sonra takım arkadaşı olduk beraber. Yani bunu hayal edememiştim yani o zaman.
Türk bayrağıyla bizim işte o influencer arkadaşlarla yürüyoruz falan filan. Hep bağıra bağıra yürüyoruz işte Türkiye Türkiye falan full gaza geldik bilmem ne. Aradaki Portekizlerin bana olan bakışını gördüm abi. Çözemedi. Hani ya onlar şey diyor olabilir. Aslında Türkler bunlar da evet öyle tipler. Ya da bu çocuk ne yapıyor dendi.
Şey değil mi? Türk'ün evrimleşi olarak geziyoruz böyle.
Aynen. Asıl Türk bu ya falan.
<laughs> Anadolu'ya gelmeden önceki <laughs> falan.
Geçmişi de
Alakamız yok bu arada. İki tane şey sen de hemen izlemişsin öyle. Hiç öyle benzemiyorsun Türk'e falan. Türk dediğim birazcık
Yani. Senden daha çok benziyor bu arada.
%100 daha çok benziyor.
Amerika'ya giden uçakta ışıklar söner ve yolcular panikler. Ardından anons duyurulur. İçinizde elektrikten anlayan var mı? Yaşlı bir Türk yolcu parmağını kaldırır ve makine dairesine girer. Bir süre sonra ışıklar yanar ve alkışlarla karşılanarak sessizce yerine oturur.
In Turkey?
Yeah. No any player. I don't fear any player.
I don't know. There are not many good Turkish players. No dangerous player from the Turkish team.
Okay.
Dangerous are Austria.
Sen bugün Gürcistan Çekya maçını izledin mi? Evet. Gürcistan kalecisi Mamardashvili'dir kaleci.
Sadullah'ın flow'u güzel, uzak dur tatlım seni de üzer. Hayat bir satranç, yaklaşma markaş, hala en iyi.
Türkiye'nin yüzyılı başlıyor. Adam bütün vaadini yapıyorsa emin olun o ekonomi bozuk diyenler var ya, Suriyelileri kabul etmeyenler var ya, o zaman evlerinde kira diye vermeyeceksiniz. Ben niye o zaman işçi diye çalıştırıyorsun yanında? Madem istemiyorsun mültecileri, sigorta yapmamak için.
<laughs>
Baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman.
Dünya Kupası'nda Almanlar LGBT'yi savunmak için, ki beni ilgilendirmez, LGBT'yi savunmak için ağızlarını kapatmışlardı. Bu politik değil miydi? Almanlar niye ceza almadı? Hatta kaptanlık pazubandını LGBT bayrağı olarak takmışlardı. Takım olarak hepsi ağzını kapattı. Yani bu politik bir sebep, bilmem ne sebep, siyasi bir sebep, o değil, bu değil, bilmem ne değil. Ama Merih Demiral'ın şu hareketi siyasi bir sebep. Ha? LGBT'yi savunmak için bu hareketi yaptılar Dünya Kupası'nda. Ağızlarını kapattılar. Kimseden ses çıkmadı. FIFA'dan MIFA'dan ses çıkmadı. Kimse savunma almadı. Verseydiniz ya Almanlara da ceza. Niye veremediniz? Sizin derdiniz başka. Sizin derdiniz Türklerle. Sizin derdiniz 8 takım içerisinde tek bir Müslüman olan ülke Türkiye ile. Sizin derdiniz Merih Demiral falan değil. Sizin derdiniz Ay Yıldız'la. Sizin derdiniz bambaşka. Siz Bellingham'ın hareketi için ertelemeli ceza verip ayıp olarak nitelemiyorsunuz. Ama şu hareketi terbiyesizlik olarak niteliyorsunuz. Çamaşır makinesi bile sizden daha delikanlı dönüyor sevgili UEFA.
Zorlarına mı gitti bozkurtun işareti? Kimse frenleyemez bizim gibi milleti. Sırada Hollanda var, onu da yenecek. Türk'ün gücü nasıldır size gösterecek. Türk'ün gücü nasıldır size gösterecek.